Babamın Battaniyesi. Sara Şahinkanat. Yapı Kredi Yayınları. Sara Şahinkanat'ın kıpır kıpır kaleminden tekrar tekrar okunacak bir hikaye daha. Evde canınız çok mu sıkıldı? Zaman geçmek bilmiyor mu? Olsun. İki kardeş babalarının battaniyesiyle öyle eğleniyorlar ki zaman neşeyle akıp gidiyor. Şiş göbekler iniyor. Bu battaniye başka battaniyelere benzemiyor. Türlü türlü maceraya götürüyor. Babanın müthiş hayal gücüyle canlanan battaniye çocukların rengarenk hayalleriyle bir araya geliyor. Babalar çocuklarıyla böyle vakit geçirirse maceralar bitmez tükenmez. Çocuklarla hep anneler ilgilenecek değil ya, babayla yaşanan maceralar bir harika.